25 Ekim 2021 tarihinde İstanbul'dan Hamburg şehrine yolculuk eden bir adam uçakta ölü olarak bulundu. Pegasus Hava Yolları'na ait Airbus A320 uçağı öğlen saat 1'de Hamburg şehrine iniş yaptı. 3 saatlik uçuşun ardından hostesler yolcuları uğurladıklarında bir adamın hareketsiz şekilde yerinde kaldığını fark etti. Sağlık ekiplerine haber verilirken yapılan incelemede 51 yaşındaki yolcunun hayatını kaybettiği belirlendi. Schleswig-Holstein eyaletinde yaşadığı belirlenen ve uyruğu açıklanmayan adamın uçuş esnasında hayatını kaybettiği öğrenilirken yapılan otopside ölen kişinin koronavirüs hastası olduğu ortaya çıktı. Vefat eden kişinin Covid hastası olduğunu uçuş öncesi bilip bilmediği ise henüz netleşmedi. Türkiye'den Almanya'ya giriş şartlarına göre hava yolculuğunu gerçekleştirmek isteyen herkesin iki doz korona aşısı olduğuna veya korona geçirip iyileştiğine dair bir kanıt veyahut güncel ve negatif olarak sonuçlandırılmış bir korona test sunmak mecburiyetindeyken böyle bir durumu nasıl gerçekleşmiş olabileceği ise tartışma oluşturdu. Olayın Sağlık Bakanlığı tarafından soruşturulduğu kaydedildi.